Bu izolatörlerden bahsettin ya az önce. Onların biraz teknik detayını aslında bize anlatabilirsin.
Türler deprem olduğunda bir 60 santimlik bir kendi arasında bir oynama payı oluyor.
Bu Elbistan Hastanesi'nde de bunun farkı ortaya çıkmıştı aslında deprem sürecinde.
Evet, doğru.
Hı hı.
Evet. Bu oynama yapıldığı zaman binanın hasar almamasına, kırılmamasına engel oluyor.
Hı hı. Aslında süspansiyon bir nevi binanın süspansiyonu büyük darbe.
Evet, aynen o şekilde de örnek verebiliriz. Doğru.
Öncelikle bu iki hastanemiz 2025 yılının Nisan ayı içerisinde hizmete açılmış olacak. Bir aksaklık çıkmadığı takdirde, ki çıkacağını zannetmiyoruz. Çünkü bütün yatırım projesi içerisinde her türlü olumsuz durumun bertaraf edileceği şekilde zaman ayarlandı. 2025 yılı Nisan ayı içerisinde bu iki hastanemiz de hizmete açılmış olacak. Otogarın hemen orada yapımı şu anda devam etmekte olan acil durum hastanemiz var. 400 yatak kapasiteli. Aralık ayında da, bu yılın sonunda Aralık ayında da inşallah orası hizmete açılmış olacak. Şehrin farklı bölgelerinde tek bir yerde bütün hastaneyi tam kapasite toplamak yerine farklı yerlere bölerek hem ulaşım imkanını halkımız nezdinde optimize ederek bir çözüm planı üretilmeye çalışıldı. Farklı yerlerde bu nedenle olacak. Tabii Kahramanmaraş büyük şehir. İlçeler arasındaki mesafe, nüfus çok fazla ve bu nedenle sağlık hizmetlerinin aksamaması hepimizin önceliği. Bunun için de ilçeler nezdinde de çok farklı projeler yürütülüyor. Yine Kahramanmaraş'ta Önsen tarafında biliyorsunuz yapılacak olan farklı bir şehir hastanesi projemiz var. O da inşallah en kısa zamanda harekete geçerek 2025'in sonu yahut 2026'nın başında tamamen hizmete açılması planlanacak şekilde çalışmaları bakanlığımız tarafından sürdürülüyor.